Şekildeki devreyi önce düğüm gerilimi yöntemiyle sonra da ağ akımı yöntemiyle çözeceğiz. Önce düğüm gerilimi yönteminden başlayalım. Şu noktadaki gerilimin değerine V bir, şu noktadaki gerilimin değerine de V iki demiş olalım. Şu noktadan çıkan akımların toplamı sıfıra eşit olacak. Şu koldan geçen akım nedir? Buradaki gerilim değerimiz V bir, şurası da toprak olarak alındığı için sıfır olduğuna göre bu kol üzerinde düşen gerilim V bir eksi sıfırdan V bir olur. Aradaki direnç de yetmiş olduğu için yetmişe bölünür. Artı dedik. Şu noktadaki gerilim V bir, şurada V iki olduğuna göre bu kol üzerinde düşen gerilim V bir eksi V ikidir. Kol üzerindeki direnç de on ohm olduğu için ona bölünür. Artı şu kol üzerindeki akım nedir? Burası V bir, şurası da bu şekilde geldiğimizde seksen voltun artı ucundan girmiş olduğu için bunu çıkardık. V bir eksi seksen bu kolun üzerinde düşen gerilim. Bu koldaki direnç de beş ohm olduğu için bunu beşe bölmüş olduk. Yapmamız gereken ilk iş payda eşitlemek. Bunların paydaları yetmişte eşitleneceği için şuradaki birinci ifademiz olduğu gibi kaldı. İkinci ifadenin hem payını hem de paydasını yedi ile çarptık. Üçüncü ifadenin de hem payını hem paydasını on dört ile çarptık ve böylelikle paydalarımız eşitlenmiş oldu. Paydalarımız madem ki eşit ve eşitliğin sağ tarafı da sıfır olduğuna göre bunları iptal ettik ve sadece payları yazdık. Ne kaldı? Burada V bir, yedi V bir burada eksi yedi V iki artı on dört V bir. Şunları da çarptığımız zaman eksi bin yüz yirmi eşittir sıfır olmuş oldu. Önce V birleri toplayalım. bir, yedi daha sekiz, on dört daha yirmi iki oldu. Eksi yedi V iki, şuradaki eksi bin yüz yirmi de eşitliğin sağ tarafına artı olarak geçmiş oldu. Şimdi biz buradan şuradaki eksi yedi V ikiyi eşitliğin sağ tarafına götürdük. Artı yedi V iki oldu. Buradan V biri çekmiş olduğumuz zaman V birin katsayısı olan yirmi ikiyi eşitliğin sağ tarafındaki ifadeye bölü olarak getirmiş olduk ve V biri V iki cinsinden bulmuş olduk. Şimdi şuradaki noktanın için çıkan akımları yazalım. Buradan çıkan akım nedir? Şu koldan çıkan akım V iki eksi sıfırdan V iki olmuş oldu. Bölü bu kol üzerindeki direnç on iki ohm artı dedik. Şurası V iki, burası V bir olduğuna göre V iki eksi V bir bölü on. Şu koldan geçen akım, şu koldan geçen akım da V iki eksi seksen bölü beş olmuş oldu. Bunların paydaları altmışta eşitleneceği için şuradaki ifadenin hem payını hem paydasını beş ile, şuradaki ifadenin hem payını hem paydasını altı ile, bunun da hem payını hem paydasını on iki ile çarpmış olduk. Paydalarımız eşitlendiğine göre ve eşitliğin sağ tarafı da sıfır olduğuna göre paydalarımızı attık. Sadece paydaki ifadeleri yazıyoruz. Ne kaldı? beş V iki buradan geldi. Artı altı V iki eksi altı V bir artı on iki V iki eksi şunları da çarptığımız zaman eksi dokuz yüz altmış eşittir sıfır olmuş oldu.
Şimdi burada eksi altı V bir var. Bunu yazdık. V ikileri toplayalım. beş, altı daha on bir, on iki daha yirmi üç olmuş oldu. Şuradaki eksi dokuz yüz altmış da eşitliğin sağ tarafına artı dokuz yüz altmış olarak geçmiş oldu. İkinci denklemimizi de bulduk. Şuradaki V bir gördüğümüz yere V birin eş değeri olan şuradaki ifadeyi yazalım. Ne oldu? Eksi altı çarpı V bir yerine şuradaki eş değerini yazdık. Artı yirmi üç V iki eşittir dokuz yüz altmış olmuş oldu. Şimdi nasıl yapıyoruz? Şuradaki eksi altı ile şuradaki yedi V ikiyi çarptık. Şu şekilde oldu. Eksi altı ile şuradaki bin yüz yirmiyi çarptık. Şimdi buranın paydası yirmi iki olduğu için bu bitti. Şunların paydaları bir olduğu için buradaki ifadelerin her ikisini de yirmi iki ile çarpmamız icap eder. Yani yirmi iki çarpı yirmi üç V iki eşittir dedik. dokuz yüz altmışta da yirmi ikiyi çarpmış olduk. Eksi oldu bu. altı kere yedi kırk iki olduğu için eksi kırk iki V iki oldu. altı ile de bin yüz yirmiyi çarptık. altı bin yedi yüz yirmi. Aradaki işaretimiz eksi. yirmi iki ile yirmi üçü çarptık. beş yüz altı eşittir. Şunların ikisini de çarptığımız zaman yirmi bir bin yüz yirmi olmuş oldu. beş yüz altı V iki eksi kırk iki V iki olduğuna göre bundan bunu çıkardığımız zaman dört yüz altmış dört V iki kalmış oldu. Şuradaki eksi altı bin yedi yüz yirmiyi de eşitliğin sağ tarafına artı olarak geçirdik ve bunların ikisini topladığımızda yirmi yedi bin sekiz yüz kırk olarak bulmuş olduk. O halde buradan V ikiyi çekebilmek için eşittir dedik. Eşitliğin sağ tarafındaki ifadeyi V ikinin katsayısı olan dört yüz altmış dörde böldük ve bu şekilde V ikiyi yani şuradaki değeri altmış volt olarak bulmuş olduk. Madem ki biz V ikiyi bulduk ve V ikiye bağlı olarak V birin değeri de bu olduğuna göre V biri bulabilmek için V ikiyi burada yerine koyarız. Koyalım. V bir eşittir yedi çarpı V iki dedi. Onu da altmış bulduğumuz için yedi çarpı altmış artı bin yüz yirmi bölü yirmi iki. yedi kere altı kırk ikiden dört yüz yirmi. Bunların ikisini topladığımız zaman bin beş yüz kırk, yirmi ikiye böldüğümüz zaman da şuradaki V bir değerini yetmiş volt olarak bulmuş oluruz Allah'a şükür. Devam edelim. Şimdi burada iki tane beş ohmluk direnç olduğuna göre şuna beş ohm sol, buna da beş ohm sağ şeklinde bir ifade edecek olursak bu sol taraftaki beş ohmluk direncin akımı nedir? Bunu nasıl bulacağız? Şu noktadaki gerilim değeri seksen volt, onu buradan gördük. Şuradaki de V bir, V biri de yetmiş olarak bulmuştuk. seksenden yetmişi çıkardık, on volt. Buradaki direncimiz de beş olduğuna göre böldük ve şunun üzerinden geçen akımın iki amper olduğunu bulmuş olduk. Şuradaki sağ taraftaki beş ohm'un üzerinden geçen akım nedir? Şurası seksen volt. Şuradaki V ikiyi de altmış bulmuştuk. seksenden altmışı çıkardık, yirmi kaldı. Bu kolun üzerindeki beş ohm'a da böldüğümüz zaman dört ampermiş bu kol üzerinden geçen akım.
Şuradaki on ohmun üzerinden geçen akımı nasıl bulacağız? Şurası yetmiş, burası da altmış olduğuna göre yetmişten altmış çıktı, on volt. Bu kol üzerindeki düşen e, direnç de on olduğuna göre onu ona böldük. bir amper bunun üzerinden geçen akımmış. Şuradaki yetmiş ohmun üzerinden geçen akım nedir? Şurada yetmiş volt var. Şurası sıfır olduğuna göre yetmiş eksi sıfır bunun üzerinde düşen gerilimdir ve yetmiş volttur. E bunun da direnci yetmiş ohm olduğuna göre böldük ve şunun üzerinden geçen akım bir ampermiş. Şuradaki on iki ohmun üzerinden geçen akım nedir? Şuradaki gerilim değerimiz altmış volt. Şurası sıfır olduğuna göre altmıştan sıfır çıktı, altmış volt bu kolun üzerinde düşen gerilim. Bu kol üzerindeki direnç de on iki volt olduğu için böldük ve beş amperde şunun üzerinden geçen akım imiş. Şimdi şuradaki seksen voltluk kaynaktan geçen akım nedir? Buradan gelen akım böyle geldiğine göre bir şuraya bir de şuraya dağılmıştır. Buradan geçen akım iki amper, buradan geçen akım da dört amper olduğuna göre topladık. Demek ki bunun üzerinden altı amperlik bir akım geçiyormuş. Yine buradaki seksen voltluk kaynağın üzerindeki düşen akımı da nasıl buluruz? Şuradan gelen akımla buradan gelen akım toplanıp da buradan gittiğine göre şunun ikisini toplayabiliriz. bir ile beşi topladığımız zaman yine altı amperi bulmuş oluruz. Yani ister bu şekilde ister bu şekilde bulalım. Sonuç fark etmez. Onu görmüş olduk. Şimdi güçleri hesaplayalım. Şurada nasıl olmuş oldu şimdi? Şurası seksen volt, şurası yetmiş, şurası sıfır. Yani akım şu şekilde akıyor. E burası seksen, burası altmış, burası sıfır. Yine akım bu şekilde aktığına göre demek ki akımlar bu şekilde akıyor. Bu şekilde akan akımlar da böyle geliyor demektir. Böyle gelen akım da seksen voltluk kaynağın eksi ucundan girmiş olduğuna göre biz e, buradaki gücü nasıl hesaplıyorduk? Gerilim çarpı akımdan hesaplıyorduk. E, gerilimimiz seksen volt, akımımız da altı amperde bulmuştuk. dört yüz seksen watt etti. Şuradaki eksi değeri de ne olmuş oldu? Bunun eksisinden girdiği için başına eksi yazdık. Dolayısıyla demek ki bizim buradaki kaynağımız dört yüz seksen wattlık bir güç üretiyormuş. Ürettiğini başındaki eksiden anlamış olduk. Şimdi şuradaki sol taraftaki beş ohmluk direncin harcamış olduğu gücü R kare formülünden bulacak olursak, e, direncimiz beş ohm, üzerinden geçen akımımız da iki amper olduğuna göre beş çarpı ikinin karesinden yirmi watt. Bunun üzerinde harcanan güç, şuradakinde ise yine R kareden beş çarpı dördün karesinden ki onun üzerinden geçen akım dört amperdi. seksen watt da bunun üzerinde harcanan güçmüş. Şuradaki on ohmun üzerinde harcanan güçte direncimiz on ohm, üzerinden geçen akımda bir amper olduğuna göre on watt da bunun üzerinde harcanan güçmüş. Şuradaki yetmiş ohmda yine R kareden direncimiz yetmiş. Geçen akımımızda bir olduğuna göre birin karesinden yetmiş watt da bunun üzerinde harcanıyormuş. Şuradaki on iki ohmda da yine ne oldu? on iki ohm çarpı üzerinden geçen akımda beş amper olduğuna göre onun karesi olan yirmi beş ile çarptığımız zaman üç yüz wattlık bir güç de bunun üzerinde harcanıyormuş. Harcanan güçleri topladığımız zaman yirmi, seksen, on, yetmiş ve üç yüz topladığımızda dört yüz seksen wattlık bir güç harcanıyormuş. E zaten bu kaynakla da dört yüz seksen wattlık bir güç üretildiğine göre demek ki üretilen güçle harcanan güç birbirine eşitmiş. Şimdi devam edelim. Biz şuradaki sol taraftaki beş ohmluk direncin üzerinde harcanan gücü V kare bölü R formülünden bulabilirdik. Şimdi şurası seksen volt, burası yetmiş. seksenden yetmiş çıktı on, onun karesi yüz oldu. Buradaki direncimiz de zaten beş olduğuna göre onu beşe böldük ve yirmi wattı yine bu şekilde bulmuş olduk. Aslında biz bütün güçlerimizi şu şekilde bulabilirdik. Şuradaki bu hesaplamaları yapmamıza gerek yoktu. Peki neden bunları yaptık? Buradaki bulmuş olduğumuz değerleri bir sonraki bu sorunun diğer çözümünde burada yerine koyacağız ve A akımıyla yöntemiyle çözdüğümüzde yine aynı sonuçları bulduğumuzu göstermek istedik. Bir sonrakinde ayrıca tekrar güç hesaplamayacağız. Şuradaki sağ taraftaki beş ohm'un üzerinde düşen gücü de V kare bölü R'den hesaplarsak şurası seksen volt, burası altmış. Çıkardığımız zaman yirminin karesi bölü beş. Neden? Çünkü bu kolun üzerindeki direncin değeri beş ohm, seksen watt gördüğümüz gibi aynı değeri bulmuş olduk. Şuradaki on ohm'un üzerinde de ne oldu? Şurası yetmiş volt, şurası altmış volt. yetmişten altmış çıktı on, onun karesi yüz. Bu kol üzerindeki direnç de on olduğu için böldük ve on watt. Bakın yine aynı değeri bulmuş olduk. Şuradaki yetmiş ohm için bakalım. Şurası yetmiş volt, şurası sıfır. Dolayısıyla bunun üzerinde düşen gerilim yetmiş volt, onun karesi ne, ne yapacağız? yetmişe böleceğiz. Bu yetmiş çarpı yetmiştir. Onlardan bir tanesi sadeleşince yetmiş watt bunun üzerinde harcanan güçtür. Bakın yine aynı değeri bulmuş olduk. on iki volta gelelim. Şuradaki gerilim değerimiz altmış volt. Şurası sıfır. altmıştan sıfır çıktı, altmış oldu. altmışın karesini de on ikiye böldüğümüz zaman nasıl oldu? üç yüz wattı bulmuş olduk. Bakın yine aynı şeyi bulmuş olduk. Şimdi yine aynı devremiz. Aynı devremizi bu sefer A akımı yöntemiyle çözeceğiz. Bu sefer şuradaki A akımına, yani şu penceredeki akıma I bir, şu penceredeki akıma I iki, şuradakine de I üç demiş olduk. Daha önceden de biz bir öncekinde de şunun üzerinden geçen akımı iki amper, şunun üzerinden geçeni dört amper, on ohmun üzerinden geçen akımı bir amper, yetmişin üzerindekini bir, on ikinin üzerindekini beş, şuradakini de altı olarak bulmuştuk. Bakalım yine buradaki bulmuş olduğumuz sonuçlar bunları doğrulayacak mı? Şimdi nasıl yapalım? Şuradaki denklemi yazdığımız zaman önce şuradan başladığımızda bunun eksisinden girmiş olduğumuz için eksi seksen dedik, artı dedik. Şuradaki beş ohm'un üzerinden geçen akım bakın I bir şu şekilde geldi. I iki de buradan gelirken yukarıya doğru gittiği için biz bu bölgede olduğumuzdan bu bölgenin akımı olan I biri referans alacağımız için buradan geçen akımı I bir eksi I iki olarak düşündük, artı dedik. Şuradan devam ettiğimizde yetmişin üzerinden geçen akım da nedir? I bir bu tarafa doğru gidiyor. I üç de ters tarafa olduğu için I bir eksi I üçten eşittir sıfır demiş olduk. Şuradaki eksi sekseni eşitliğin sağ tarafına artı seksen olarak geçirdik. Çarptığımız zaman beş I bir buraya geldi. Eksi beş I iki artı yetmiş I bir eksi yetmiş I üç eşittir seksen olmuş oldu.
Şimdi beş i bir burada, yetmiş i bir daha topladığımızda yetmiş beş i bir oldu. Eksi beş i iki eksi yetmiş i üç eşittir seksen olmuş oldu. Aslında biz denklemimizi bulduk. Fakat biz işlemlerimizde kolaylık sağlaması için bunları ne yaptık? beş ile sadeleşebilir olduğunu gördük. Buradaki bütün ifadelerin. Bunların her birisini beşe böldük ve ilk denklemimizi şu şekilde bulmuş olduk. Şimdi ikinci denklemimize bakalım. Şuradaki için geldiğimiz zaman şuradaki geldik. Şuradaki beş ohmun üzerinden sadece i iki akımı geçtiği için beş i iki olmuş oldu. Artı dedik. Şuradakinde on çarpı bizim asıl akımımız i iki olduğuna göre onu artı almış olduk. Şuradaki i üç de buradan dolaşıp buna ters olarak geriye gittiği için eksi i üç demiş olduk. Şuradaki beş ohm'da da bunun üzerindeki akım nedir? i iki eksi i bir'dir ve bunu da eşittir sıfır demiş olduk. Çarpalım. beş i iki artı on i iki eksi on i üç artı beş i iki eksi beş i bir eşittir sıfır olmuş oldu. Şimdi burada eksi beş i biri getirdik. i ikilere bakalım. beş, on daha on beş. Şurada beş daha etti yirmi i iki. Eksi on i üç eşittir sıfır olmuş oldu. Şimdi bunların her birisinin beş ile de sadeleşebilir olduğunu gördük. Sadeleştirdik. Burası eksi bir oldu. Burası dört oldu. Şurası eksi iki oldu. Ve eşittir sıfır demiş olduk. Artık sadeleştirecek bir şeyimiz kalmadı. Ancak ne dikkatimizi çekiyor? Şuradaki eksi, buradaki eksi, buradaki artı. sıfır zaten nötr olduğu için iki tane negatif, bir tane pozitif olduğu için burada bir işaret değişimi yapıp iki tanesini pozitif, bir tanesini negatif hale getirmiş olmayı ben tercih ediyorum. Siz isterseniz bu şekilde kullanın, ister bu şekilde, fark etmez ama en kolayının bu olduğu kanaatindeyim tecrübelerime dayanarak. Devam edelim. Şimdi gelelim şuradaki i üç için denklemimizi yazmaya. Şuradaki on iki ohmun üzerinden geçen akım sadece i üçtür. Dolayısıyla on iki çarpı i üç oldu. Şu yetmiş ohmun üzerinden geçen akım i üç eksi i bir'dir. Şuradaki onun üzerinden geçen akımın da referansımız i üç olduğu için i üç eksi i iki'dir. Çarpalım on iki i üç burada artı yetmiş i üç eksi yetmiş i bir artı on i üç eksi on i iki eşittir sıfır olmuş oldu. Şimdi burada bakalım eksi yetmiş i bir burada, i ikilerimize bakalım. Ne var burada? Eksi on i iki, i üçlere bakalım. on iki, yetmiş daha seksen iki oldu. on daha burada doksan iki i üç olmuş oldu. Şimdi bunları tekrar iki ile sadeleştirebiliyoruz. Sadeleştirdiğimizde yetmiş otuz beşe indi, on beşe indi, doksan ikide kırk altıya inmiş oldu. Burada da şurası sıfır nötr olduğundan şunlara bakalım. Bu negatif, bu negatif, bu da pozitif olduğuna göre bir işaret değişimi yapacak olursak ne oldu? Bu sefer iki negatif, bir pozitif yerine iki pozitif, bir negatif oldu. Bu da bizim işlerimizi kolaylaştıracak demektir. Şimdi üç tane denklemimizi birlikte elde ettiğimize göre biz şimdi buradan bunun deltasını hesaplayalım. Ne yaptık şimdi? Bunun katsayıları on beş, eksi bir, eksi on dört. Bakın onu yazdık. Bunun katsayıları bir, eksi dört ve iki. Onları da yerine yazdık. Bu da otuz beş, beş ve eksi kırk altı. Onların yerine yazdık. Şimdi bunun deltasını hesaplayacağız. Nasıl yapacağız? on beş, eksi dört ve eksi kırk altıyı çarptık.
Eksi bir, iki ve otuz beşi çarptık. Sonra da eksi on dört, bir ve beşi çarptık. Şuradaki çarpma işlemlerini ayrı ayrı yaptık ve topladığımız zaman iki bin altı yüz yirmiyi bulmuş olduk. Şimdi şu şekilde bir çarpma işlemi yapacağız. Ters şekilde eksi on dört, eksi dört ve otuz beşi çarptık. Eksi bir, bir ve eksi kırk altıyı çarptık. on beş, iki ve beşi çarptık. Buradaki işlemlerimizi yaptığımızda şunlar çıktı. Bunları topladığımızda da iki bin yüz elli altıyı bulmuş olduk. Şimdi biz deltayı nasıl buluyoruz? Şuradaki ifadeden bunu çıkartıyoruz. Yani iki bin altı yüz yirmiden iki bin yüz elli altıyı çıkardık ve deltamızı dört yüz altmış dört olarak bulmuş olduk. Şimdi devam edelim. Delta biri hesaplarken nasıl yapıyorduk? Şuradaki birinci sütunumuzu siliyorduk. Onun yerine ise buradaki denklemlerin sağ tarafında bulunan ifadeleri, yani on altı, sıfır ve sıfırı birinci sütun olarak yazıp tekrar diskriminantımızı, deltamızı hesaplayacağız. Hesaplayalım. on altı, eksi dört ve kırk altıyı çarptık. Eksi bir, iki ve sıfırı çarptık. Eksi on dört, sıfır ve beşi çarptık. Zaten şurası sıfır, burası sıfır. Şurası çarpıldığında iki bin dokuz yüz kırk dört olduğuna göre sonuç bu olmuş oldu. Şimdi şu şekilde çarpma yapıyoruz. Eksi on dört, eksi dört ve sıfır. Eksi bir, sıfır ve eksi kırk altı. Şurası da on altı, iki ve beş. Şurası sıfırdan dolayı sıfır oldu. Burası da sıfır oldu. Şu sağ taraftaki çarpımdan da yüz altmış çıktığı için sonuç yüz altmış oldu. O halde delta biri nasıl buluyoruz? Şu ifadeden bunu çıkardık ve iki bin yedi yüz seksen dört olarak bulmuş olduk. Delta iki için nasıl oluyordu? Birinci sütunumuz aynen kalıyordu. İkinci sütunumuz aynen kalıyordu. Üç, ortadaki sütunumuza ise şuradaki eşitliğin sağ tarafındaki olan ifadeleri, yani on altı, sıfır, sıfırı koymuş oluyoruz. Şimdi tekrar deltamızı hesaplayalım. on beş, sıfır ve eksi kırk altıyı çarptık. on altı, iki ve otuz beşi çarptık. Eksi on dört, bir ve sıfır. Ne oldu? Şurası sıfır oldu, burası sıfır oldu. Şuradakinin sonucu da bin yüz yirmi olduğu için sonucu direkt o belirlemiş oldu. Şimdi bu şekilde çarpma yapalım. Eksi on dört, sıfır ve otuz beşi çarptık. on altı, bir ve eksi kırk altıyı, on beş, iki ve sıfırı çarptık. Şurası sıfır, burası sıfır. Şu ortadakinin de işlemi eksi yedi yüz otuz altı olduğu için sonuç bu olmuş oldu. Delta ikiyi nasıl hesaplıyoruz? Şundan bunu çıkartıyoruz. Çıkarttığımız için şu negatif olduğundan iki tane eksi yan yana geldi ve bunlar artı oldu. Topladığımız zaman bin sekiz yüz elli altı olarak delta ikiyi bulmuş olduk. Delta üçe gelelim. Birinci sütunumuz aynen burada kaldı. Buradaki gibi aynen kaldı. İkinci sütunumuz da buradakinin aynı. Şuradaki üçüncü sütunumuzu kaldırdık ve onun yerine şu sağ taraftaki ifadelerimizi koymuş olduk. Şimdi tekrar hesaplıyoruz deltamızı. on beş, eksi dört ve sıfırı çarptık. Eksi bir, sıfır ve otuz beşi çarptık. on altı, bir ve beşi çarptık. Şimdi ne oldu? Şurası sıfır, burası sıfır. Bu da çarptığımız zaman seksen etti ve sonuç seksen olmuş oldu. Şimdi şu şekilde çarpma işlemimizi yapalım. on altı, eksi dört ve otuz beşi çarptık. Eksi bir, bir ve sıfırı çarptık. on beş, sıfır ve beşi çarptık. Şurası sıfır, burası sıfır. Şuradaki çarpma işlemde eksi iki bin iki yüz kırk olduğuna göre Delta üçü hesaplayabilmek için şuradaki seksenden şuradaki ifadeyi çıkardık. iki eksi yan yana gelince artı olmuş oldu ve delta üçü de iki bin üç yüz yirmi olarak bulmuş olduk. E şimdi biz i biri nasıl buluyorduk? Delta bir bölü delta'dan buluyorduk. Delta bir iki bin yedi yüz seksen dört olarak bulmuştuk. Delta da dört yüz altmış dörttü. Oranladığımız zaman i biri biz ne yapmış olduk? altı amper olarak bulmuş olduk. Bakın i bir zaten şuradan geçtiği için altı amper, yani önceki sonucumuzu teyit etmiş oldu. i ikiye gelelim. O da delta iki bölü delta'ydı. Delta iki bin sekiz yüz elli altı idi. Delta da dört yüz altmış dört. Böldüğümüz zaman dört amper olarak biz i ikiyi bulmuş olduk. i iki zaten bakın dört amper. Buradan geçtiğine göre doğru. Buradan baktığımız zaman da altı amper aşağıya geliyor. Buradan dört amper de yukarıya çıktığı için altıdan dört çıkınca ikiyi de burada bulmuş olduk. Şimdi i üç de delta üç bölü delta'ydı. Delta üçümüz iki bin üç yüz yirmi idi. Deltamız da dört yüz altmış dört. Böldüğümüz zaman beş amper olarak bulmuş olduk. Bakın şimdi buradan gittiğimizde şuradan sadece i üç geçtiği için bakın beş amper bizi teyit etti. Dolayısıyla şuradan beş amper geçiyor. Şuradan da dört amper geçiyor. i iki öyleydi. beşten dört çıktı, bir oldu. altı bu tarafa doğru geldi. beş de yukarı tarafa doğru gittiği için i üçten dolayı altıdan beş çıkınca bir olmuş oldu. Demek ki bu şekilde bulmuş olduğumuz ifadeler bir önceki sonuçta bulmuş olduğumuz ifadeleri teyit etmiş oldu.